Mağazanolsun e-ticarete adım atmak isteyen ancak şirket kurma, ürün temin etme, kargo ve iade gibi zahmetli süreçlerle uğraşmak istemeyen, risk almaktan kaçınan bireyler için harika bir çözümdür. Bu hizmet sayesinde 200 binden fazla ürünle donatılmış, anında kullanıma hazır bir e-ticaret sitesi sahibi olursunuz. Tek yapmanız gereken mağazanızı edinmek ve sosyal medya aracılığıyla tanıtım yaparak satış yolculuğunuza başlamaktır. Mağazanolsun'un sunduğu avantajlar şunlardır. Şirket kurmanıza ve aylık giderlerle uğraşmanıza gerek yoktur. Ürün bulmak, satın almak ve stoklamak zorunda kalmazsınız. Ürün tedariği, ödeme tahsilatı, sipariş yönetimi, kargo ve iade işlemleri Mağazanolsun tarafından halledilir. Ciro üzerinden %40'a varan kazanç elde edebilirsiniz. Ücretsiz uygulamalı canlı eğitim ve danışmanlık hizmetlerinden faydalanabilirsiniz. İstediğiniz yerden ve zamanda çalışabilirsiniz. Tek seferlik bir kurulum ücreti ödersiniz, aylık gideriniz olmaz. Mağazanolsun, e-ticarete başlamak için risksiz ve kolay bir yol sunmaktadır. Mağazanolsun stoksuz e-ticaret hizmeti nasıl çalışıyor? Müşteri siparişi verir. Müşteri sizin mağazanızdan bir ürünü sipariş ettiğinde sipariş bedeli Mağazanolsun tarafından müşteriden tahsil edilir. Tedarikçiye sipariş bilgisi iletilir. Sipariş bilgisi ilgili tedarikçi firmaya otomatik olarak iletilir. Tedarikçi ürünü kargoya verir. Tedarikçi firma ürünü anlaşmalı kargo şirketleri aracılığıyla müşteriye gönderir. Müşteri ürünü teslim alır ve onaylar. Müşteri ürünü teslim aldığında Mağazanolsun ürünü teslim eden tedarikçi firmaya ödeme yapar. Siz de satıştan elde ettiğiniz kazancı anında hesaba alırsınız. Siz sadece sosyal medya tanıtımını yapıyorsunuz. Bu süreç boyunca sizin yapmanız gereken tek şey mağazanızın ve ürünlerinizin sosyal medyada tanıtımını yapmak ve müşteri çekmektir. Paketleme, kargo, iade, müşteri hizmetleri gibi e-ticaretin operasyonel yükleri sizin üzerinizde olmaz. Mağazanolsun güvenilir mi? Mağazanolsun 2016 yılında kurulan ve 9 yıldır İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta faaliyet gösteren Bilgi ve Teknoloji Bakanlığı onaylı bir projedir. 2750'den fazla tedarikçiyle anlaşmalı olması platformun geniş bir ürün yelpazesi sunabildiğini ve tedarik konusunda güvenilir olduğunu göstermektedir. 3000'den fazla e-ticaret mağazasına hizmet vermesi, platformun yaygın olarak kullanıldığını ve bir müşteri tabanına sahip olduğunu gösteriyor. Mağazanolsun, SSL sertifikalı ve Google tarafından doğrulanmış mağazalarla hizmet veren güvenli bir platformdur. Bu, müşteri bilgilerinin ve ödeme işlemlerinin güvenli bir şekilde gerçekleştirildiğini gösterir. Mağazanolsun, stoksuz e-ticaret yapanlara resmi ve güvenilir bir gelir kaynağı sunar.